Kalma bunlar. Orası da
Mesela ben epey bir kilise varmış.
Bu bitmiş. Yapar mısın bebeğim? Ah.
Ben zaman
Kalma.
Ben dinozor biniyor. Dinozor beyni.
Evet, şu an tiyatronun çevre duvarındaki çatlağı görüyorsunuz. Önemli bir bulguya daha kazı sezonunun hemen başında rastlamış bulunmaktayız. Sözünü ettiğim bu mekanların içerisinde son derece güçlü bir yangın tabakasıyla karşılaştık. Yani bu mekanların, sahne binasını oluşturan mekanların tabanlarının üzerinde büyük bir yangın tabakası tespit etmiş bulunmaktayız. Fuayesi, kulisleri. Bununla birlikte tiyatronun bizim analemna duvarı olarak tarif ettiğimiz çevre duvarının bir tanesinin batı kesiminin üzerinde depremin izlerini de tespit etmiş bulunmaktayız. Aynı şekilde yine sahne binasının batı kanadında da bu depreme ait izleri görmemiz mümkün. Ve böylelikle hem sahne binasındaki bu yanık tabaka hem de yapının duvarlarında tespit ettiğimiz deprem izlerini bir arada değerlendirdiğimizde daha önceki yıllardan bildiğimiz milattan sonra 3. yüzyıldaki Amos'ta şiddetini fazlasıyla hissettiren depremlerin somut arkeolojik kalıntılarını da tespit etmiş bulunmaktayız. Sahne binasındaki bu yangın tabakası tabii ki bizim için sürpriz ve şaşırtıcı oldu. Söz konusu yangın büyük bir olasılıkla milattan sonra 3. yüzyılda bölgeyi kasıp kavuran ve büyük felaketlere sebep olan bu depremin neticesinde, depremlerin neticesinde olmuş olmalı ve kazı çalışmalarından da anlaşılacağı üzere bu yangın ve depremin hemen ardından kentin en önemli, prestijli yapısı olan tiyatroda kullanımdan kalkmış. Yürüttüğümüz kazı çalışmalarında bunu net bir şekilde görmekteyiz. Zaten önceki yıllarda tespit ettiğimiz bu veri şu an çok daha güçlü arkeolojik bulgular ve verilerle de desteklenmekte. Yani kısacası Amos milattan sonra 3. yüzyıldan sonra terk ediliyor ve bir daha iskan görmüyor ve bunun üzerinden binlerce yıl geçtikten sonra belki Amos'taki bir anlamda bu imar faaliyetlerini biz arkeologlar ekibimizle birlikte biz yürütüyoruz. Bunun dışında yaklaşık 5 yıldır Amos'ta yürüttüğümüz kazı ve araştırmalarda belki de en önemli bulgu olarak sizlere söyleyebileceğim elimizdeki yeni veride kentin Akropolis'indeki tapınakta yürüttüğümüz kazı çalışmalarda karşımıza çıktı. O da kentin kuruluş tarihine yönelik verilerdir. Kazı çalışmalarına başlamadan önce elimizdeki arkeolojik veriler ve epigrafik veriler bize kentin tarihinin en erken milattan önce 6. yüzyıla kadar gittiğini göstermekteydi. Ancak kazılarla birlikte bunun çok daha erkene gittiğini teyit etmiş bulunmaktayız. Tabii bölgenin tarihinden biz bunun daha erkene gitmesi gerektiğini biliyorduk. Geleneksel tarihi ve arkeolojik veriler Bronz çağına kadar giden bir bölge tarihinden bize söz etmekteydi. Aynı zamanda Bozburun Yarımadası'ndaki diğer çalışmalar da bölgenin erken demir çağına kadar tarihinin zengin olduğunu göstermekteydi. Ancak ilk kazı çalışmalarını bizim yürüttüğümüz Amos kazı tarihinde hemen kısa bir sürede kentin iskan görmeye başladığı kültür tabakalarını keşfetmiş bulunmaktayız ve bu tabakalar bize Amos'taki ilk iskanın, ilk yerleşimcilerin milattan önce 10. yüzyılda buraya geldiğini gösteriyor. Yani kısacası Amos'un tarihi şu an günümüzden 3000 yıl öncesine kadar geriye gitmekte. Tabii ki beklentilerimiz çok daha erken dönemlere kadar giden iskanları da tespit etmek ve böylelikle hem Amos'un hem de bölgenin, Marmaris'in arkeolojik ve kültür tarihini aydınlatmaya dönük yeni önemli verileri elde etmek.